Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin özlemle beklenen ve yirmi yıl aradan sonra yeniden düzenlediği Uluslararası Kahramanmaraş Geleneksel Ağustos Fuarı kapılarını ziyaretçilere açtı. Şehrin kültürel ve ticari hayatına canlılık kazandıran fuar, vatandaşlar ve esnaf tarafından büyük ilgi gördü. Aksu Haber olarak fuara katılan esnaf ve vatandaşlara duygu ve düşüncelerini sorduk.
Yani evet, özlenmiş bir fuardı, güzel oldu. Tebrik ediyoruz belediye başkanlığı. Yani güzel, biz de ilk defa geliyoruz. Yani gençliğimde gelmiştim ben de. Uzun aradan beri ilk defa geliyoruz, güzel. Ben eski fuarları unuttum şimdi ama ya bu şimdikiler daha güzeldir bence.
Fuar özlediğimiz bir şeydi. Gerçekten başkana çok teşekkür ediyoruz böyle bir şey tekrar yaptığı için. Yıllardır insanların bir araya geldiği ve biz e, küçükken bir yıl para biriktirirdik. otuz Ağustos, e, bir Ağustos, otuz Ağustos. Hatta otuz Ağustos'ta da bir hafta uzatırlardı. Keşke uzatsınlar bir hafta on beş gün daha diye. Gerçekten özlediğimiz günler tekrar geldi. Çok teşekkür ediyoruz başkana ve emeği geçen herkese. Çok güzel olmuş.
Fuarı çok güzel bulduk. Yani beklediğimizden de çok müthiş bir kalabalık.
Çok iyiydi, çok e, şenlik geldi. Önümüz, depremden sonra da çok iyi oldu fuar bizim için. Fırat Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir stand, böyle bir fuar açtığı için. Destekliyoruz kendisini, arkasındayız her zaman.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Belediye başkanımızı tebrik ediyorum. E tabii ki ne özlenmiş. Bizim çocukluğumuzun fuar alanıydı. Harbiden de çok güzel olmuş ama. Çok beğendim.
Bence çok eğlenceli. Ee, konserler de çok güzel. Evet, bence çok güzel. Fırat Başkanımıza da çok teşekkür ederim.
Ya yirmi yıldan beri en son ya sekiz yaşındaydım ya da on yaşındaydım. Ya buranın ayrı bir atmosferi var, ayrı bir, bir vibe'ı var. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor.
Fuarı özlemişiz. Biz gençliğimizde, çocukluğumuzda geldiğimiz fuara şimdi çocuklarımızı getiriyoruz. Fırat Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Katılım yoğun, eğlenceler çok güzel. Çocuklar, büyükler herkes eğleniyor. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Esnaflardan bazıları uzun bir aradan sonra böyle bir organizasyonun yeniden düzenlenmesinden dolayı memnun olduklarını belirterek fuarın ekonomik hareketliliğe katkı sağlayacağını ifade etti. Vatandaşlar ise fuarın şehre kattığı atmosferden oldukça memnun. Aileleriyle birlikte fuarı gezen birçok ziyaretçi hem alışveriş yapma hem de şehrin kültürel zenginliklerini yeniden keşfetme imkanı bulduklarını dile getirdi. Kahramanmaraş'ın geçmişten gelen fuar geleneğini yeniden canlandıran bu etkinlik, hem esnafın hem de vatandaşların yüzünü güldürmeye devam ediyor.